Arkadaşlar hepinize merhaba. Bitcoin Salih YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber bir Binance Coin'i B N B yani bir analizini yapalım. Dün neler söylemiştik. Şu ekran bayağı <laughs> silemedim ben burayı da. Apar topar yayın yapalım dedik. Bakalım video çekelim dedik. Bakalım neler gelecek başımıza. Şimdi bir hafif geçmişe dönelim. Ki geçmişe bakacak olursak yani üç yüz yirmi dolar seviyesinden gelen bir yükselen trendimiz vardı. Ben bunu yükselen kanala aldım her zaman olduğu gibi. Yükselen kanalın üzerinde güzel mum kapanışlarımız oldu. Tabii mum kapanışları pozitif halde alabildik ama yani T D dokuzu yaktıktan sonra bir düzeltmesini yaptı B N B ki Bitcoin de aynı şeyi yaptı. Burada tam Fibonacci seviyesine iğne attık. Buradan geri döndük. Burada bir milyar dolarlık Tether haberi geldi. Tether haberi geldikten sonra buradaki trend çizgileri patır patır kırıldı ama üst trend çizgisi kırıldı. Ki buradan yine bir düzeltme. Bu düzeltmenin ardından bu düzeltmenin ardından buralarda kripto para yasası A B D'de geçmedi meclisten. Geçmedikten sonra bir, buradaki alt trend çizgisi bir destek olarak karşımıza çıktık. Daha sonra tekrar yatay seyrimiz devam etti. Orta trend çizgisi bir direnç olarak karşımıza çıkıyor ama burada T D yeşil bir yaktı şu an. Şu an hani ka-, ne gelebilir başımıza? Şöyle geri gelecek olursak şunları kapatalım. Şöyle yapacağım. Şimdi yani çizimleri kaldıralım. Kaldırdıktan sonra şöyle yapalım. Şimdi B N B'de direnç seviyelerimize bir bakalım. Yani burası, burada güzel bir direncimiz var. üç yüz elli yedi dolar seviyesi. Hatta şu hacim barlarına bakalım. Ki yani şuna baktığın zaman dört saatlikte bakıyorum buna ama hani günlükte bakmak daha sağlıklı olur diye söyleyeyim. Hani günlükte hani sürekli bir yükselen trendimiz burada var. Bu yükselen trendimiz trend defalarca aşağısına doğru kırılmaya çalışıldı ama kırıl-, kırılamadı. Yani güçlü bir diren desteğimiz var. Trend desteğimiz var. Yani şu anda güzel bir direnç, direnç seviyesindeyiz. Burası şöyle yapayım. Burada da bir direncimiz var.
Şurası da ve dört yüz yirmi sekiz dolar seviyesi. Burada yani şu anda B N B, B N B yapmamız gereken, B N B'nin yapması gereken şey bu üç yüz elli yedi dolar seviyesinin üzerinde bir günlük mum kapanışı. Burada bir yatay seyrimiz bir hafta da olabilir veya kısa da olabilir. Bu yatay seyrimizden sonra şöyle yatay seyrimizden sonra daha sonra buradan tekrar üç yüz yetmiş dolar seviyesini kırmızı burada biraz oyalanıp daha sonra tekrar eski seviye, eski zirvesi olan o en sevdiğim zirve. Yani şurada hani buralarda da buralarda mal satmanın keyfi hiçbir yerde yok. Tekrar altı yüz doksan seviyeleri, altı yüz seksen seviyelerine geri gelmesini ben isterim. Ama bu da B N B dominansının yükselmesi, total market cap'e para girmesinden kaynaklanacak bu. Şöyle yapalım. Olası bir geri çekilmede B N B sıfır iki yüz otuz altı seviyesine geri çekilebilir ki burada da bir iğnelerimiz var ama burası da bir destek olarak çalışabilir. Hatta şurası buradaki direnç destek olarak çalışabilir. Şöyle de yapsam, Bollinger Band'ı T D'yi açsam. Ki yani düzeltmesi gelebilir günlükten. Tekrar bir daha baktığım zaman. Ama burada yatay seyir yapıp düzeltmesini yapsa daha güzel olabilir diye düşünüyorum ben. Bollinger Band orta trend çizgisine gelsen üç yüz yirmi beş dolar yapıyor. Ve hani buraya gelirse ben biraz daha alırım. Daha sonra hani B N B hani Binance'in kendi token olduğu için borsa borsa coin olduğu için hani ben hani uzun vadeli sepetimde var. Kısa vadeli sepetlerimde de var. Hani margin işlemlerde de B N B kullanıyorum. Yani al satlarda olsun. Yani hani B N B'den şu anda piyasada hani pek ani bir şey yok şu an. Hani biraz daha FOMOlanması lazım borsanın, piyasanın. İçeri biraz daha para girmesi lazım. Şöyle B N B dominansına da bakalım. Şunları kapatayım. Hani B N B dominansı şu anda hani günlükte biraz pozitife dönüyor. Hatta T D'ye baktığın zaman hani kırmızı altı şu anda yeşile dönmüş ama hani buradan geri dönüş olabilir mi? Olabilir.
Şöyle yapacak olursak, hani şuradaki destek seviyesine kadar bir geri gelebilir B N B. Sonra tekrar geri geldikten sonra şuradaki yükselişini tekrar geri dönüşünü. Yani B N B te-, hani tekrardan hani dört nokta otuz yedi seviyesine gelmesini, gelmesi gerekiyor ki geldiği zaman hani eski, eski seviyesi olan B N B'nin dört, altı yüz seksen dolar seviyesine tekrar geri gelebileceğini ben düşünüyorum açıkçası. Hani B N B dominansının yükselmesinden dolayı. Şu, şuna da bakayım. Şuna da bakalım hatta. Borsalardaki long short durumunda bakacak olursak, hani günlük bazda baktığın zaman hani şu anda shortçular daha baskın B N B'nin üzerinde. Binance'da olsun, diğer şeylerde olsun. Saatliğe bakalım. Saatlikte yani çok küçük bir parça longçular daha baskın. F T X'e şu anda shortluyorlar yani B N B. dört saatliğe de bakalım. dört saatlikte de aynen çok küçük bir farkla yani. Çok küçük bir farkla. yüzde birlik bir farkla. Aynen. yüzde birlik bir farkla yani gözümüzün önünde shortluyorlar B N B. Çok küçük bir farkla hani shortçular daha artık konuşayım, konuşayım. Uzun vadede güzel. Benim sevdiğim bir token. Borsa coin'i de diyebiliriz. Evet, beni, e, YouTube'da ve Twitter'da takip etmeyi unutmayın. Twitter'da sürekli aktif paylaşımlar oluyor. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve yüksek kaldıraçtan mutlaka ve mutlaka uzak durun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.